Selamlar arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Car Parking Multiplayer oynuyoruz. Taksicilik yaparak para kazanacağız. Aracımız Tofaş Kartal olacak. Şöyle jantlarını falan ben sizlere göstereyim. Daha önceden yapmıştık zaten bunu. Ben sadece e, rengini değiştirdim taksicilik yapacağız diye. Yeşildi, sarıya çevirdim. Jantlar klasik e, Tofaş jantı diyebilirim. Gayet güzel görünüyor. Şöyle aracın bir de içine girelim. Kamera açısını niye değiştiremedim ben? Dur bakalım. Şunu bir kapatalım. Tuşlarda yine bir problem mi var? Bir dakika. Aynen, tuşlarda problem var. Şunu hemen halledelim. Bir alta atıp tekrar çekeceğim. Bakalım, tamam, düzelmiş. Şöyle arabanın içini de gösterelim. Evet. Güzel de bir monitörümüz var. Hemen dışarıya alacağız. Şöyle ilk müşterimizi alalım. Telefonumuz burada. Evet, şimdi ilk müşterimiz neredeymiş? Şöyle yakınlardan seçersek daha güzel olur. Sonra uzaklara doğru gideriz. Burası yakınmış mesela. Şunu seçelim. Tam arkamızda. Güzel. Şöyle dönelim. Arkadaşlar biraz hastayım. Seste sıkıntı olabilir. Kusura bakmayın. Yani sesim biraz böyle çatallıyor olabilir. Biraz kırgınlık var üzerimde, o yüzden. Ya buraya sokmasaydı bizi keşke. <laughs> İyiydi burası, bayağı bir yılan gibi dönüyoruz burada. kırk saniye diyor. Bakalım yetişebileceğiz mi? He tamam. Buradan kurtulduysak yetişiriz. Neredeymiş müşterimiz? Burada çıkmaz bir yol olması lazım. Buranın sonunda. Buradan da arabayı uçurmuştuk hatırlarsanız bir seride. Buradan uçurup karşıya geçirmeye çalışmıştık. Yolcumuz hemen burada da ben niye göremedim? Ha tamam, buradaymış. Öyle bir yerde durmuşsun ki kardeşim, keşke şöyle bir yol kenarında dursaydın. Hadi bakalım bin. Evet, ilk müşterimizi aldık. bir dakika beş saniye süre verdi bize. Hemen hızlıca götürelim ki fazladan para kazanalım. Ne kadar fazla süremiz olursa o kadar iyi. Neyse geçtik ama bir sonraki aradan döneriz ya. Problem değil diyecektim. Buradan dönemiyormuşuz. <laughs> Mecburi buradan döneceğiz. Biraz böyle drift mrift yapınca yolcumuz sinirlendi. Şu anki ruh halini emojilerle gösteriyor. <laughs> Baya, bayağı bir sinirlendi. Gerçekten bayağı bir sinirlendi. Hızlı getireceğiz diye yolu karıştırdık. Neyse bir sonrakilerde hallederiz artık.
Neredeymiş? Tamam, burada indireceğiz. Hadi bakalım. İlk yolcumuzu indirdik. Ne kadar para geldi? yüz yirmi bir. Sü-, süreden dolayı da on üç lira ekstradan geldi. Şimdi biraz daha uzun bir mesafeye gidebiliriz mesela. Bu çok kısaydı. Biraz daha fazladan para kazanalım. Şurada üç dakikalık var. Buna mı gitsek acaba? Tamam, gidelim. bir dakika yirmi üç saniyemiz varmış. Hadi bakalım, hızlıca vakit kaybetmeden müşterimize gidelim. Bu arada arabayı da olabildiğince dağıtmamaya çalışacağım ama ne kadar mümkün olur bilmiyorum. Birazdan göreceğiz. Hızlı hızlı gitmeye çalışacağım. Hatta heh, tamam. Dağıtmadık neyse ki. Ufaktan bir kaza oldu ama neyse ki dağıtmadan yolumuza koyulduk. Bu arada Kartal da iyi gidiyor ha. Vallahi iyi gidiyor. Oo, buradaymış burada. Dur bakalım. Hemen şuradan dönelim. Acele ediyorum, sağa sola vuruyorum. Nerede bu yolcu? Heh, tamam. Gel bakalım. Buradan gelmiyor mu? Heh, tamam, geliyor. Güzel. Biraz daha uzaktan algılaması iyi. Şu anda dört dakika verdi bize. Oo, yolumuz bayağı uzun. Hadi bakalım. dört dakikada umarım yetiştiririz. Yani her türlü yetiştiririz de ne kadar süremizin kaldığı önemli. Çünkü ne kadar fazla süre kalırsa o kadar iyi. Bu niye sinirlendi ki yolcu şimdi? Biraz hızlı gittik ondan mı acaba? Dur bakalım, iyice bir hızlanalım. Yine sinirleniyor mu? Hep birlikte görelim. Burası da düzmüş tam şansımıza. dört dakika verdiğine göre bayağı bir gideceğiz ya. Gerçekten bayağı bir gideceğiz. Kaza yapmayalım. Tamam. Mecburi bir frendi. Bariyerlere vurmamak için. Kartal da bu, ben anlamadım ya. Niye böyle yoldan çıkıyor gibi oluyor? Allah Allah. Manevra yaptığım anda yoldan çıkar gibi oluyor. En ufak bir hatada şu an takla attırabiliriz. Yolcumuzun da sinirlenmesini istemiyorum. Şu anda üç yüz yetmiş bir ile gidiyoruz arkadaşlar. Yani şehrin en hızlı taksicisi biziz şu anda. üç dakika kırk üç saniye süremiz var. Bu yolcumuzu istediği yere götürelim. Sonrasında yine bir uzun, yine uzun bir yol seçebilirim. Şurada yavaşladım ki bariyerlerde sıkıntı yaşamayalım. Kaza falan olmasın. Tamam. Bizi nereye götürüyor ya? Ta çöle getirdi. Vallahi ta çöle getirdi. Bu müşteri de yani nereye gidiyormuş anlamadık ki arkadaş. Şuradan dönelim.
Güzel. Arabayı henüz paramparça etmiş değiliz. Gayet güzel gidiyor her şey. Kaptan taksi yollarda. O yakıtımız bitmiş. Yapacak bir şey yok. Birazdan uyarı gelir zaten. on bin verir. Alırız diyeceğim. Bence öyle yapalım. Yoksa bu yolcuyu çok geç götürürüz. Yani petrolün yanından geçiyorum da. Onun dolmasını beklersek süremiz yetmeyebilir. O yüzden yol üstünde bitsin en iyisi, biz öyle dolduralım. Şu sağdan girelim. iki dakika kırk saniye diyor. Yetiştiremeyeceğiz mi acaba ya? Bayağı da uzakmış burası. Kardeş. Yani nereden gideceğiz? Sağdan mı girecektik biz? Zannedersem sağdan girecektik ya. Dur bakalım, buradan mı gireceğiz? Evet, yolumuz burasıymış. Sağdan girmemiz gerekiyor. Orada bir yanılgıya düştüm. Yine ufak bir kaza. Yine yolcu sinirlendi. Drift'e çok müsait ya. Gerçekten. Hemen arkayı kaydırıyor yani Kartal. bir dakika elli altı saniye. Bizi nerelere getirdin sen ya? Bizi nerelere getirdin? Yolu yine karıştırdım. Bu kadar uzun almamak mı lazım acaba? Ne kadar para verecek onu da merak ettim ben şimdi. Bayağı bir uzun yol geldik. Ciddi bir para vermesi lazım. En azından harcadığımız benzine değsin değil mi? Çünkü birazdan benzin komple bitecek. on bin de oraya vereceğiz. Tamam, burasıymış. İçeri mi gireceğiz şuradan? Aynen, şuradan içeri giriyoruz. Yavaş girelim. Şurada bir yerdeydi yolcumuzun inmek istediği yer. Aynen, tam olarak burası. Bakalım kaç para gelecek. bin sekiz yüz doksan altı geldi. yedi yüz otuz bir de ekstra süremizden dolayı geldi. Ben biraz daha fazla bekliyordum açıkçası. Biraz daha hızlı gelebilir miydik? Yolu ufak tefek karıştırdık. Onlar olmasaydı gelebilirdik. Şimdi şu on bini vermeden buralarda petrol var mı? Petrole girelim. Şöyle bir bakacağım. Buralarda petrol var mı? Şöyle haritadan mı baksak? Haritadan bir bakalım. Petrol de şurada gözüküyor aslında. Bizi buraya götürse nasıl olur? Şöyle yapsak. Tam bizi petrole götürsün. Şöyle işaretleyelim. Tamamdır. Hadi bakalım. Neyi işaretledik acaba? Hemen dibimizdeymiş. <laughs> Hiç gerek yokmuş yani bu tür şeylere. Hemen şuradan girelim de benzinimizi dolduralım. Hadi bakalım. Heh, şu anda benzinimiz doluyor. on bin vermekten kurtulduk. En azından yaptığımız iş kazançlı bir hale geçti. Çünkü yüz elli falan vereceğiz en fazla şu an.
Dolmak bilmedi. Dibi gördüğümüz için. Bundan sonra bir yolcu daha alalım bence. Bir yolcu daha alalım. yüz elli. Tamamdır. Depomuz da dolu. Hemen bir müşteri daha bakıyoruz kendimize. Nikita diyor. Hemen Nikita'ya gidelim. Neredeymiş? Yolumuzu çizdi. Tamam. Buradan gidiyormuşuz. Hemen yolumuzun üzeri. elli iki saniye diyor. Zannedersem yakın bir bölgede. Evet. Tam karşımızda. Şöyle adama çarpmadan dikkatli bir şekilde. Kadınmış bu arada, adam dedik. Buyurun efendim. Kaptan Taksi hizmetinizde. Hemen şuradan dönüyoruz. Bir dakika süre verdi. Bu o kadar uzakta değil. Gayet güzel. Hemen bu arkadaşımızı da istediği yere götürüyoruz ve paramızı kazanıyoruz. O çabuk geldik. Hemen burasıymış. Yine az önceki yolcuyu indirdiğim yer. Onun girişi. Tamam, bu yolcuyu da indirdik. yüz sekiz lira da buradan geldi. Bu kısaydı. Bir müşteri daha alalım. Çok uzun olmasın. Şöyle sürelere bakacağım. Ee, iki dakikalık var. Tamam, bu gayet bizim için uygun. Hemen şuradan soldan dönelim. Ve son müşterimize doğru gidelim. bir dakika elli saniyemiz varmış. Güzel. Şimdi buradan sağa dön diyor. Sonra da sola dön diyor. Tamam. Ama biz yanlış mı döndük ya? Yok, burası değil. Burası değil. Üst yola girmemiz lazım bizim. Heh, şuraya girmemiz lazım da ortada bariyer var. Nasıl gireceğiz? Cidden ortada bariyer var. Şuradan bir yerden dönmemiz gerekiyor ki oraya girebilelim. Heh, tamam. Buradan dönüş varmış. Hemen bir U çekeceğiz. Buradan yolumuza gireceğiz. Biraz kafa karıştırdı açıkçası bu son müşterinin güzergahı. Üst yol alt yol derken. Heh, tamam. Şimdi doğru yola girebildik. Bir dakika var. Bence yetişiriz ya. Sıkıntı değil. Bir dakikaya her türlü gideriz. Şöyle arabayı çarpmadan diyecektim ki yine başardık yani çarpmayı. Kartal da arkadaş hemen kaydırıyor ya. Şuna bakın. <laughs> Hızlı kalkmaya da gelmiyor. Anında arka taraf böyle yalpalıyor. otuz sekiz saniye yetişemeyeceğiz mi yoksa? Yo, yetişiriz, burası düzlük. Buradan basar gideriz ya. Heh. Müşterimiz sol taraftaymış. Şurada güzel bir fren. Bugün yolcularımız da komple kadındı. Hiç erkek gelmedi. Buyurun efendim, sizi de istediğiniz yere hemen götürelim. üç dakika verdi. Yine zannedersem yolumuz bayağı bir uzun. Son müşteride de uzun bir yolculuğa çıktık.
Neyse, iyi para kazandık ya. Güzel oldu. Değişiklik oldu. Uzun zamandır da taksicilik yapmıyorduk. Depomuzu zaten doldurduk. Petrolün yanından rahat bir şekilde geçiyoruz. Ama kayma kayma kayma, güzel. <laughs> Anında drift, anında drift. Yani Kartal resmen bu oyunda drift için yapılmış diyebiliriz. Acayip drift atıyor ya. Anında kaydırıyor araç. Dikkatli olmak lazım. Arabayı da paramparça etmek istemiyorum. O yüzden aman aman yine hafif hafif kayıyor yavaş dönmeme rağmen. Gerçi yavaş dediğim iki yüz kilometrenin üzerindeyiz ama yani car parking için yavaş sayılır. üç yüz yetmiş iki kilometre hızı görmüştük az önce. Şehrin en hızlı taksicisiyiz ya gerçekten. Yolcularımızı en hızlı şekilde istedikleri yere götürüyoruz. Hayda, motor hasar aldı. Bu hiç iyi olmadı. Bu arada biz yolcumuzu zaten gelmek istediği yere getirmişiz. Tamam, şurada da tamir ederiz arabamızı. Buradan ne kadar para kazandık? yedi yüz seksen beş, dört yüz on altıda ekstra süreden dolayı kazandık. Burada tamirhanesi var mı bu petrolün? Olması lazım. Tamam. Şöyle arabamızı da tamir ettik. Gayet güzel. Motor hasarı alması kötü olmuştu da tam tamirhanenin yanında alması da iyi oldu. Bu ne ya? Allah Allah. Bu araba hala hasarlı. Dur bakalım. Tamir etmedik mi biz bunu? Tekrardan girelim. Tamam. Şimdi tamir oldu. Tekrardan önüne bakalım. Heh, şimdi düzeldi. Az önce halledememişiz. Şimdi düzeldi. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.